Anne lan deyince kızdı. Tam deme. Demi deme mi? Hangisi? Dur valide ne derse onu yapacağım. Tamam. Hangileri yok? Lan yok. Başka? Abla var mı? Baba diyebilir miyim? Abla baba. Kızım beni böyle sevsene. Allah Allah. Neyse demişti ki, oğlum demişti, sarışın kızlara bulaşma demişti. Yemin ediyorum bak, kendi esmer kapkara ya. Madem böyle bir şarkı yazdın, sakın sar... Karım sarışın oldu. Boşandım, en sevdiğim kız sarışın oldu. Sonra dediğim gibi zaten üç kız var, dört kız var. Sonra kızıl oldu, sonra...
Bayağı karıştırmış.
Sonra Birleşmiş Milletler oldu falan, bir şeyler oldu. Sonra annemin lafına geri geldim. Ben yaptım, sen yapma. Baba sakın yapma. Karın değil mi? Sarıl abi. Sarıl benim için. Türkiye'nin en güzel esmerleri karabiber gibi esmer olur dedi. Onlar için okuyacağım. Arkadaşlar ben çok sıkıldım. Senfoni ne çalarsa uyuyacağım. Hepinizi ayakta göreceğim. Kapat ışıkları karabiberim.
E bu sefer kalkacağız artık.
Oh be kalk ayağa. Hadi esmerler. İşte esmer. Sarı biber. Helal son taraf. Aç ışıkları. Başlıyoruz. Bu gece gel benim ol diyemem. Sana ben aşkımı söyleyemem. Utanırım beni yap diyemem. Ele güne sorma beni. Yaralama vurma beni. Hani o tatlı gönül çiçeği, hani kanatlı beyaz severim. Bu gece zevki sefa edelim, şerefine vur kadehi. Meze yapıp sol taraf kalk ayağa. Karabiberim, vur kadehlere, hadi içelim, içelim her gece. Karabiberim, vur kadehlere, hadi içelim, içelim her gece. Sevgi safa, dol Gönlüme hadi içelim, acıların yerine. Karabiberim, hadi içelim. Sarı biberim, hadi içelim. Sevgi sefa doldu gönlüme, hadi içelim. Acıların yerine. En arka! Baba kalk ayağa. Allah'ına kurban Harbiye. Helal. Bu gece gel benim ol diyemem. Sana ben aşkımı söyleyemem. Utanırım beni öp diyemem. Ele güne sorma beni. Yaralama vurma beni. Hani o tatlı gönül çiçeği, hani kanatlı beyaz meleği. Bu gece sevgi sefa edelim, şerefine vur. Meze yapıp harca beni. Şimdi hadi anne, karabiberim, hadi içelim, içelim her gece karabiberim. Vurma ellere, hadi içelim. Sevgi sen. Aman Allah'ım, aman Allah'ım, aman Tanrım. Bir dakika. Anne sakın oturma. Kız oturma bak, Allah'ını seversen. Annem için hadi. Helal Nesrin. Helal Nesrin. Arkadaş, arkadaş. Benim canıma minnet bak, hala kalkmıyorsun baba. Hanım mı izin vermiyor, ne oldu? Kızım izin versene. Baba senin için okuyacağım, kalk ayağa. Yazdığım mektupları teker teker atacağım. Çektiğim mesajları okunmadan atacağım. Dönüp özür dilersen belki huzur bulacak. Oyna Harbiye, boş ver.